Sevgili öğrenciler, tercihlerinizi yaparken dört ihtimalli tercih yapın. Bir grup tercihiniz beş altı tane çok yüksek. Hemen onun altında orta seviyede yüksek. Onun altında düşük, onun altında çok düşük olmak üzere dört tür tercih listenizde bir derecelendirmenin olması gerekiyor. Yani bir grup tercihi çok yüksek, bir grup tercihi orta yükseklikte, bir grup tercihi düşük, bir grup tercihi de çok düşük yazarak olası sürprizlere karşı tercih listenizi dayanıklı hale getiriniz. Sevgili öğrenciler, tek ihtimale dayalı, yani puanlar düşer, ondan dolayı da çok yüksek yazmalıyım, yanlış bir tercih mantığıdır. Puanlar düşer, çok yüksek yerler yazmalıyım kadar ikinci bir yanlış da puanlar bu sene çok yükselir, o zaman ben açıkta kalabilirim, daha çok düşük yerlerden yazmalıyım diye düşündüğünüzde de birçok fırsatları kaçırırsınız. Lütfen bizi Instagram Bonus Hoca'dan takip ediniz. T R T Haber, Ülke T V ve B B N Türk'teki programlarımızdan takip ediniz. Sevgili gençler, yalnızdayız. Birlikte kazanacağız.